Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bandicam'ın kendi son sürümünü nasıl cracklendiğini öğreneceğiz. Ee, ilk önce aşağıdaki verdiğim ay nokta link m l t j linkine gidiyoruz. Gittikten sonra beş saniye beklememiz gerekiyor. Bekliyoruz beş saniye. Karşımıza bir reklam açılacak. Linke git diyoruz. Çıkıyor, kapıyoruz. Linke git. İlk geldiğimiz linki kapıyoruz. Keymaker. İlk önce Bandicam'ınıza yüklü olması, yani kusura bakmayın, bilgisayarınıza Bandicam'ın yüklü olması gerekiyor. Keymaker dosyasını indiriyoruz. Burada Keymaker dosyamız indirilecektir. Kaydet diyoruz. İniyor. İndi gördüğünüz gibi. Kapıyoruz. Geliyoruz. Keymaker dosyamızı kuruyoruz. Basit kurması. Burada sağ tık yapıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Burayı Gmail istediğiniz gibi sallayabilirsiniz. gmail nokta com diyoruz. Register application diyoruz. Bandicam register successfully. Bandicam başarılı diyor. Kapıyoruz. Ve Bandicam'ınız cracklenmiş oluyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kısa bir hatırlatma yapacağım. Ee, açıklamalar kısmında bıraktığım linkte mert h b o altmış bir t r nokta g g linki benim sitemdir arkadaşlar. Bugün kurdum. Ee, bugün kurdum ve otuz ziyaretçi oldu. Bayağı etkileşimli oldu. Hack arşivimi paylaştım arkadaşlar. Merhaba, N B O sunar. Her gün yeni konu, yeni link. iki bin on altı yılının en kapsamlı hack arşivini koydum arkadaşlar. Burada linki de koydum. Bu linki kopyalayıp gidebilirsiniz. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.